Evimize de, ailemize de, gönlümüze de, dünyamıza da, ahiretimize de güneş gibi nurunu tecelli ettiren Allah'tır. Alemlerin Rabbidir. Onun ayetleridir. Eğer ayetleri evimize geliyorsa, evet, güneş gibi nur tecelli etmiştir. Hamdolsun hep beraber Allah'ın vahyinin nuru tecelli etsin diye birbirimize ayetleri okuyoruz, birbirimize Resulullah Efendimiz'in halini, hayatını, hadisini, sünnetini, örnekliğini anlatmaya çalışıyoruz. Resulullah Efendimiz için Allah öyle buyurmuştu. İzniyle seni nur saçan kandil olarak gönderdik. Bu durumda inşallah biz de Resulullah Efendimiz'e tabi olanlar olarak her birimiz Allah'ın vahyinin nurunu bulunduğumuz yere saçacağız. Ayetlerini okuyacağız. Üzerimizde ayetleri göstereceğiz. Şahit kılacağız. Bulunduğumuz yeri inşallah Allah'ın nuruyla nurlandıracağız. Kardeşimize selam olsun.
Efendim Denizli'den Mikail Aslan. Selamun aleyküm efendim.
Aleykümselam.